Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sosyal Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle A Y T Coğrafya'da sorularla full tekrarda dördüncü bölümdeyiz. Bu bölümde Türkiye'nin ekonomisine, yine Türkiye'nin madenler, enerji kaynakları ve sanayisine bakarak burayla ilgili önemli soruları çözeceğiz. Ve şöyle sorularla tekrarı iyi bir şekilde ele alıp değerlendireceğiz. A Y T Coğrafya'nın tüm konularıyla ilgili temel sorularımız var. Bunu lütfen unutmayalım. Hepsini bitirdikten sonra da şöyle güzel bir şekilde tekrarımız da bitmiş olacak. Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmayalım. Dersimize başlayalım. Kalemimi seçeyim ve ilk sorumuza başlangıç yapalım. Evet. Türkiye'de hayvansal ürünlerin üretiminde yıldan yıla büyük dalgalanmaların görülmesi hangisine kanıt oluşturur? Şimdi Türkiye'de yapılan hayvancılık faaliyetlerine şöyle bir baktığımız zaman ağırlıklı olarak doğal koşullara e, biz e, bağlı kalarak bunları gerçekleştiriyoruz. Çünkü e, besi hayvancılığı çok fazla gelişmiş değil, ağır hayvancılığı gelişmiş değil. Daha çok mera hayvancılığı, doğaya bağımlı kalarak yapılan hayvancılık faaliyetleri ön planda, gerek İç Anadolu'da, gerek Doğu Anadolu'da. E, doğal olarak e, verimlilikte de her yıl e, bir değişim söz konusu. Çünkü iklime tabi olarak bunlar değişiyor. E sen doğal koşullara bağlı olarak bunu yaparsan yıldan yıla da iklimsel faktörlerin değişim niteliğine bağlı olarak bunlar e, değişecektir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. İç tüketimin fazla olması, dış piyasada çok talep görmediği veya görmesi, hayvanların soylarının ıslah edilip edilmemesi, hayvanların soylarının ıslah edilip edilmemesi temelinde e, buradaki verimlilikle ilgili bir unsur. E, yıldan yıla üretim unsuru ön plana çıkarsa burada Türkiye'de yapılan doğal e, koşullara bağlı yapıldığı daha çok ön plana çıkar ve bunu kanıt niteliğinde gösterir. Edilen verimin düşük olduğu da söylenemez. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. Buna göre aşağıdakilerden hangisi teşvik kapsamında yapılacak uygulamalar arasında yer almamaktadır diyor. Bakalım hangisi olmaz burada. Türkiye'de ekonomik gelişim farklılıklarını azaltmak ve en az gelişen bölgelerin de ekonomik olarak gelişmesini sağlamak amacıyla çeşitli teşvikler uygulanmaktadır. Teşvik uygulanan, e, uygulanan alanlar arasında hangisi yer almaz diyor. Şimdi teşvik uygulamaları arasında bizim gümrük vergisi muafiyeti sağlanması gösterilebilir. Sanayi yatırımlarının devlet tarafından yapılması. Şimdi bu teşvik kapsamı sizce olabilir mi? Sanayi devlet yaparsa özel buradaki e, şahsi iktisadi unsurları nasıl kalkındırabilirsiniz? Veya özel yatırımlar nasıl yükselebilir? Bunu e, gerçekleştirme konusunda sıkıntı yaşarsınız değil mi? O zaman sanayi yatırımların devlet tarafından yapılması teşvik kapsamındaki bir uygulama alanı olarak gösterilemez. Yatırım yeri tahsisinde, ucuz enerji imkanı sağlanmasında ve katma değer vergisinin yani K D V istisnalarının sağlanmasında devlet bir takım e, teşvik oranında ve teşvik yatırımlarında destek sağlamaya çalışır. Ancak B seçeneği burada söylenemez, unutmayalım. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakalım.
Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kurulum yerinin seçiminde bu kriterler daha az önemlidir diyor. Neymiş? Sanayi tesislerinin bir kısmı ham madde alanlarına, bir kısmı ise pazar alanlarına daha yakın kurulmuş. Peki e, mevzu bahis ham madde ve e, pazar alanı olduğu zaman hangisi daha az önemli bu unsurda? Çimento, zeytinyağı, tekstil, mobilya, et ve süt ürünleri. Şimdi çimento e, fabrikalarının oluşturulmasında ham maddeye yakınlık, buna daha doğrusu pazar alanına yakınlık çok önemli. Mesela büyük şehirlerde e, çok daha fazla inşaat sektörü geliştiğinden dolayı bu gibi fabrikalar büyük şehir ve çevrelerine kurulacak. Demek ki burada bizim için pazar alanı çok daha önemli. Zeytinyağı fabrikalarına baktığımız zaman e, gerek ham madde gerek pazar için oldukça önemlidir. E, her iki faktör de e, bizim için geçerli. Ancak tekstili ele aldığımız zaman tekstil için pazar önemlidir. Ham madde çok farklı alanlardan temin edilebilir burada. Tekstil sanayisinin geliştiği yerlere baktığımız zaman da ağırlıklı olarak e, büyük şehirler gösterilir değil mi? Bu yüzden tekstil için her ikisini burada göstermek mümkün olmaz. Mobilyada hem ham madde hem pazar, yine et ve süt ürünlerinde hem ham madde hem pazar oldukça önemlidir. C seçeneği sadece pazar alanı için bizim için önemli. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı oldu. Bu eşleşmelerden hangisi yanlıştır diyor. Bir bakalım. Ülkemizdeki bazı platolar buradaki en önemli ekonomik faaliyetlerle eşleştirilmiş. Urfa küçükbaş hayvancılık, e, Taşeli yöresi büyükbaş hayvancılık. Demiş ki Taşeli bizim için küçükbaş hayvancılıktır. Yanlış. Kars büyükbaş hayvancılık, Cihanbeyli tahıl tarımı, Haymana tahıl tarımı. Bunlar İç Anadolu'nun plato alanlarıdır. Tahıl tarımı için oldukça önemli. Urfa'da küçükbaş, Kars'ta büyükbaş doğru. Ama Taşeli küçükbaş hayvancılık için daha uygun olur. Bu yüzden yanlış bir ifade. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yirmi üç yirmi dokuz yılları e, ekonominin gelişmesine yönelik yapılan çalışmalardan biri değildir diyor. bin dokuz yüz yirmi üç ve yirmi dokuz yıllarını ele aldığımız zaman bu süreçte İzmir İktisat Kongresi'nin toplanmasını söyleyebiliriz. Yine Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılması bin dokuz yüz yirmi yedide söylenebilir. Kongre yirmi üçteydi. Devlet Planlama Teşkilatı ve e, kalkınma planları bin dokuz yüz altmışlarda görülüyor. Bu yüzden e, hani otuz, e, bizim için hani otuz üç otuz yedi arasında sanayi planlamaları falan vardı. Gerçi yirmi dokuz yılına kadar süreç verilmiş. E, bunlar bu süreçte değil. Planlanma teşkilatları unutmayın altmışlı yıllardan itibaren başlıyor. E, bu yüzden bu süre içerisinde görünmüyor. Aşar vergisinin kaldırılması yirmi beş, tarımda makineleşmeye teşvik edilmesi yine Cumhuriyet döneminin yirmi üç yirmi dokuz arasındaki faaliyetler arasındadır. Bu yüzden C seçeneği doğru cevap. Bir sonraki sorumuza gelelim. E, yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de muz tarımının yapıldığı alanların özelliklerinden değildir? Şimdi muz, takdir edersiniz ki ekvatoral iklime ait e, temel bir e, karakteristik özelliği gösteren tarım ürünü. Türkiye'de klimatik özellikten ötürü bazı yerlerde muz yetiştirilebiliyor. Bu yerlerde yıllık sıcaklık farkının az olması ve her mevsim yağış olması ekvatoral iklime benzer bir iklim özelliğini taşıdığını göstergesidir. Bunun için hani klimatik özelliği taşır dedik. E, Anamur bizim için uygundur burası için. Kış aylarında sıcaklık ortalamasının sıfır santigrat derece, şu santigrat e, şeyde yanlış gösterilmiş. E, buradaki taslakta santigrat işareti olacaktı burada. Altında düşmemesi diyor. E, bu bir unsur olarak gösterilemez. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç seçeneği. Evet. Devam edelim. Niye gösterilemez? Çünkü kış aylarında e, sıcaklık ortalamasının sıfır derecenin altına düşmemesi deniliyor. E, Türkiye şartlarını düşündüğünüz zaman böyle bir şey söz konusu değil. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bunu ele alalım. Haritaya bakıldığında kümes hayvancılığının geliştiği yerlerin temel özellikleri verilmiş. E, ve özelliği olarak hangisi gösterilebilir demiş. Şimdi e, kümes hayvancılığına baktığımız zaman dikkat ederseniz Kıyı Ege'ye, işte Ankara'ya, İstanbul'a yakın alanlarda böyle var. E, demek ki bizim için bu alanlar e, büyük şehirlere yakın. Büyük şehirlere yakınsa tüketim alanına yakın. Tüketim alanına yakınsa pazara, yani insanlara yönelik olarak daha çok gerçekleştiriliyor. O zaman kış mevsiminin ılıklığı, yer şekilleri, su kaynakları veya bunlar gibi mesela e, doğal faktörler değil, tahıl üretim oranları gibi işte beşeri faktörler değil, daha çok tüketim alanına yakın olması temel bir faktördür. Bir sonraki sorumuza gelelim. Buna göre bu çiftçinin aşağıdaki, e, aşağıdaki ürünlerden hangisinin üretim yapması beklenebilir diyor. Konya'da yaşayan bir çiftçi sulama imkanı olmayan tarlasını buğday üretiminden sonraki yılda nöbetleşi tarım metodunu uygulayarak Nadas'a bırakmak istemektedir diyor. Böyle baktığımız zaman Nadas'a bırakmak istediği bir ürün e, o zaman hani böyle e, çok e, yağış isteyen, nemlilik isteyen bir ürün olamaz değil mi bu? E, o zaman şeker pancarı, mısır, pamuk, pirinç gibi ürünler, su isteği çok yüksek ürünler e, burada gösterilemez. Nohut, e, tahılın yapıldığı alanlarda e, yapılan bir baklagil e, tarımıdır. Yapılabilir, uygundur. C seçeneği beklenebilir bizim için ama diğerlerinin su isteği çok yüksek olduğundan ötürü bunları söyleyemezsin. Bir sonraki sorumuza gelelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan silah, patlayıcı ve mühimmat üretimini sağlayan savunma sanayisine ait tesislerin Ankara, Eskişehir ve Kırıkkale gibi merkezde gelişmesinin başlıca nedeni deniliyor. Bakın bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri için oldukça önemli. Bu yüzden Anadolu'nun güvenli yerlerinde bunların üretimi yapılır. E, hani olası bir e, hani diyelim böyle işgal hareketine girişildiği zaman denizden e, bunların kolayca e, hani işgalci devletin eline geçmesinin engellenmesi istenir. Yani güvenlik bizim için oldukça önemli.
Konumlarının korunaklı olması o zaman sorumuzun doğru cevabı olur değil mi? Evet. Sonraki sorumuza gelelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açıklamayı doğrulamaktadır diyor. Bir tarım bölgesinde yetiştirebilecek ürün çeşidi fazla olsa bile çiftçiler daha çok gelir getiren tarım ürünlerine yönelmektedir. Peki niçin böyle çiftçiler bir yol izliyor? Bunu doğrulayan bir ifade olarak hangisini söyleyebiliriz? Bakın, tarım bölgesinde yetişebilecek ürün çeşidi fazla olsa bile çiftçiler daha çok gelir getiren tarım ürünlerine yöneliyor. Mesela buğday tarımının Karadeniz kıyısında az olması bu iklimle ilgili bir unsurdur. Yukarıdaki faktörü desteklemez. Sebze yetiştiriciliğinin Erzurum'da yapılmaması kış e, soğukluklarından ötürüdür. İklimsel faktörden ötürüdür. E, bu e, uygunluk değildir. Turunçgil tarımının Ege kıyılarında Akdeniz kıyılarından daha az olması iklimsel bir faktördür. Akdeniz'de daha uygundur bu. E, bu söylenemez. Konya Ovası'nda buğday ekim alanının daha geniş olması e, step ikliminin sağlamış olduğu bir avantajdır. Söylenemez. Ancak Antalya kıyılarında zeytin tarımının Ege kıyılarından daha az olması. Normalde zeytin Akdeniz kıyılarında daha uygundur. Ancak Akdeniz'de zeytin üretmek yerine daha çok gelir getiren ürünler, ürün, ürünlere yönelecektir. Bu yüzden, bu yüzden Ege kıyılarında zeytin daha fazla üretim alanına sahip. Bu yüzden E seçeneği burada yer alan ifadeyi desteklemektedir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Bir sonraki sorumuza gelelim. Türkiye'de Ordu ile Rize arasında araştırma yapan bir gözlemcinin gördüğü bir tarım ürününü aşağıdaki yerlerden hangisinde de görmesi bu ürünün yetişme alanının geniş olduğunun göstergesi olamaz deniliyor. Dikkatli bir bakalım, hangisini söyleyemeyiz. Neresi verilmiş? Ordu ve Rize. Ordu ve Rize'de e, takdir edersiniz ki yani böyle Karadeniz iklimi görülmektedir. Bu yüzden Karadeniz ikliminin yaşandığı bir yerde biz bu ürünü görürsek e, hani yayılış alanı geniş diyemeyiz. O zaman böyle baktığımız zaman Konya yöresinde Karadeniz iklimi görür? Hayır. Diyarbakır çevresinde Karadeniz iklimi var mı? Hayır. Buralarda e, karasal iklim var. E, Erzurum çevresinde sert karasal iklim var. Isparta çevresinde karasal ve Akdeniz ikliminin etki alanı var. Ancak Kocaeli çevresinde Karadeniz ikliminin bir etki alanı var. Bu yüzden eğer burada görülürse bu ürün sen çok geniş alanlara yayılmış diyemezsin. Benzer iklim niteliği gösterir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Bir sonraki sorumuza gelelim. Ee, yukarıdaki Türkiye haritasında bulunduğu yerler gösterilen maden istenilmiş bizde. Bu madenin hangisi olduğu soruluyor. Şimdi Hatay civarında, bakın Mardin'de, yine Diyarbakır'da bu civarlarda, mesela Mardin, Mazıdağ aklınıza falan gelsin. Neydi buralarda görülen e, yeraltı kaynağı? Fosfattı değil mi? Burada fosfatın yayılım alanları gösterilmiş. A Y T tekrar derslerinde e, biz Hatırlarsanız yeraltı kaynaklarına bakmıştık. Bunları harita üzerinden göstermiştik. E, orada notları mutlaka oluşturun. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de jeotermal enerji potansiyeli en az olan illerden biridir? Jeotermal potansiyelin yüksek olduğu alanlar Batı Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı alanı üzerinde etkindir. E, ve Türkiye'de de jeotermal enerji potansiyeli en fazla kıyı bölgelerinde, kıyı Ege ve Batı Anadolu fay hattının bulunduğu alanda etkindir diyebiliriz. E, ve lütfen bunu unutmayın. E, bu nitelik aklınızda bulunsun. Şimdi hem fay hattı niteliğine baktığımızda hem bölgesel olarak baktığımızda Afyonkarahisar, İzmit, Erzurum, Van gibi yerler fay hatlarının geçtiği alanlar olduğundan ötürü buralarda jeotermal enerji potansiyeli oldukça fazladır. Ancak Mersin e, herhangi bir fay hattının geçtiği bölgeden geçmediğinden ötürü Akdeniz bölgesinde bulunan sağlam e, işte eski böyle e, Antalya'nın bulunmuş olduğu e, işte Taşeli masifine yakın bir alanda olduğundan ötürü bunu söyleyemezsiniz değil mi? Jeotermal enerji potansiyeli daha azdır. Bir sonraki sorumuza gelelim. Haritada verilen taralı alanların hangisinde bu tür enerji tesisi bulunmaktadır deniliyor. Yerin derinliklerinden gelen sıcak sular kullanılarak enerji e, üretmek mümkündür. E, fay hattına yakın alanlar ve fay hattında bulunan alanlar e, burası için uygun. Ama bizden tesis istenmiş bakın. Sadece yeraltı kaynağından jeotermal enerjinin gelmesi değil, buradan gelen bir tesis isteniyor. Aydın Germencik, Denizli Sarayköy, bunlar aklımıza geldiği zaman, yani kıyı Ege bölümü aklımıza geldiği zaman o zaman şu ikinin verilmiş olduğu alan, şu alanlar bizim için potansiyel bir sanayi tesisini barındırıyor. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı iki seçeneğidir. Unutmayalım. Tamam mı? Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdaki yerlerin hangisinde besi ve ahır hayvancılığı daha fazla gelişme göstermiştir diyor. Bakın besi ve ahır hayvancılığından bahsediyor. Bu gibi hayvancılık faaliyetleri büyük şehirlere yakın alanlarda yapılır. E, bu yüzden Güney Marmara seçenekler arasında en uygun yerdir burası için. Erzurum Kars'ta mera hayvancılığı, Kızılırmak Havzası Antalya ve Doğu Karadeniz'de mera hayvancılığı ve küçükbaş hayvancılık daha çok gelişirken besi ve ahır hayvancılığını biz Güney Marmara'da daha fazla görebiliriz. Unutmayalım. Bir sonraki sorumuza gelelim. Yukarıda gelişimde madencilik faaliyetlerinin önemli rol oynadığı bazı yerler verilmiş. Bu yerler ile üretimi yapılan maden türleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır deniliyor. Tek tek eşleştirelim bakalım hangisi dışarıda kalır buralar için. Bor mineralleri verilmiş. Susurluk için uygundur. Gitti. Ee, burada başka ne verilmiş? Boksit verilmiş. Ee, boksit için yani alüminyum için Seydişehir bizim için uygun. Burası gitti. Fosfat için Mardin Mazıdağı, burayı gördüm. Bu da gitti.
E, tuz ve demir kaldı seçenekler arasında. E, demir için Hasan Çelebi uygun ama tuz üretim alanı ile ilgili herhangi bir yer verilmemiş burada. Bu yüzden sorumuz doğru cevabı D seçeneği. Bir sonraki sorumuza gelelim. Yeraltı suları bakımından zengin olan karstik ovalarda tarım yapılabilmektedir deniyor. Hangisi bu ovalardan biri değil? Yani hangisi karstik ovalardan biri değil bu tarımı yapabilmek için? Şimdi Muğla, Acıpayam, Tavas, Elmalı bunlar karstik ovalarımız arasında yer alırken Çukurova bizim için bir delta ovasıdır. E, burası akarsunun getirmiş olduğu, e, akarsunun getirmiş olduğu bir e, alüvyon birikmesinden oluşan verimli arazidir. Karstik değildir. Bu yüzden E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuza gelelim. Türkiye'nin doğusunda sanayi tesisleri azdır. Bu durumun meydana gelmesinde hangisinin etkisi daha azdır diyor. Şimdi Doğu Anadolu biliyorsunuz çok yüksek ve engebeye sahip. E, çok geniş pazarları çok uzak. Bunlar temel sebepler değil mi? Böyle baktığımız zaman enerji üretiminin yetersiz olması diyor. E, bu dursun. Pazar alanlarına uzak olması, yer şekillerinin engebeli olması, ulaşım imkanlarının yetersiz olması ve iklim koşullarında uygun olmaması, yükselti ve engebeden ötürü özellikle kışların da sert karasal iklimden ötürü aşırı sert geçmesi sebepler arasında, ancak enerji üretiminin yetersiz olması diyemez. Mesela hidroelektrik santral kuruyorsun. Enerji üretimi için oldukça uygun. Çünkü yükselti ve engebe bu niteliği oldukça iyi sağlayabiliyor. O zaman sen bunu diyemezsin. Veya bazen Ö S Y M bu seçenek dışında şeyi kullanıyor. İşte yeraltı kaynağı bakımından e, yetersiz olması falan. Hayır. Yeraltı kaynağı bakımından Türkiye'nin en zengin bölgelerinden biridir Doğu Anadolu. Bunlar sebep olarak gösterilemez, tamam mı? Bir sonraki soruya gelelim. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde ulaşımın etkisi daha belirleyici olmuştur diyor. Bakın ulaşım temel faktör olarak göreceğiz. Dikkatli bir bakalım. Zonguldak'ta demir çelik fabrikalarının kurulması enerji kaynağına yakınlık. Denizli Sarayköy'de jeotermal santralinin kurulması yeraltı kaynağına yakınlık, yine enerjiye yakınlık. Batman Raman'da petrol rafinerinin bulunması yeraltı kaynağına yakınlık. Rüzgar santralinin Ege kıyılarında yoğunlaşması yine Ege'nin bu rüzgar niteliğinde oldukça açık bir saha olması. Çünkü dağlar denize dik uzanıyordu ve rüzgarın iç kısmı etkisi oldukça fazlaydı. Uygunluk niteliği var. Ancak İskenderun'da demir çelik fabrikasının kurulması, İskenderun'da kömür var mı? Yok. Burada ulaşım faktöründen ötürüdür. Ulaşım burada temel faktörümüz. Unutmayalım. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de hayvancılıkta verimi arttırmak için alınması gereken önlemlerden değil? Şimdi bakın, nitelik arttırmaya çalışıyorsun. Bu yüzden nicelik artırmaya çalıştığın her türlü unsur e, burada verim artırmaz. Yani hayvan sayısını artırmak demek verim artırmak olmaz.
Otlakları ıslah edersin. Erken kesimi önlersin. Yani işte dersin ki burada işte bu sığır veya bu inek belli bir yaşa iyice gelsin. Et miktarı olacak, iyice artsın, ondan sonra keselim dersin. Hayvancılığa dayalı sanayinin geliştirilmesi ve besi hayvancılığının yaygınlaştırılması. Çünkü mera hayvancılığı yaptığın zaman doğaya bağımlı kalıyorsun. Besi, ahır hayvancılığını yaptığın zaman ise kendin burada hayvanı besliyorsun. Doğal olarak verimlilik artıyor, hayvan da iyi besleniyor. Daha fazla et elde edebiliyorsun. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Bakalım buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinde balıkçılık faaliyetlerinin daha yoğun olması beklenir diyor. Balıklar mevsim değişimleri sonucunda soğuk yerlerden sıcak yerlere doğru göç etmektedir. Bir göç faaliyeti var. Bu nedenle balıkların göç yolları üzerinde bulunan yerlerde balıkçılık faaliyetleri yoğundur. E, Türkiye'nin yani e, özel konumuna hedef aldığımız zaman takdir edersiniz ki boğazlara hakim değil mi? Hani Karadeniz ve Akdeniz arasında soğuk ve sıcak sular arasında bir değişim alanı var. E, boğazlar da bunu en iyi şekilde bu değişim alanında gösterebiliyor. Mesela aranızda İstanbul'da yaşayanlar varsa, İstanbul'a gelenler vesaire varsa onlar Boğaz'da e, baya baya Haliç'te, Boğaz'da balık tutmak için e, duruyorlar. E, çünkü bu göç alanları üzerindeki önemli noktalar arasında. E şimdi biz Boğazları ele alacağız. Batı Anadolu kıyıları, Karaburun Yarımadası, Antalya Körfezi veya Çukurova Deltası'ndan ziyade daha yoğun alan Boğazlar olur. Bu yüzden Çanakkale Boğazı sorumuzun doğru cevabı. Bir sonraki soruya gelelim. Türkiye'de balıkçılığın en çok geliştiği denizden en az geliştiği denize doğru sıralama istenmiş. Soğuk denizlerden sıcak denizlere e, bir e, hani gelişim unsuru söz konusu. E, bu yüzden Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz şekilde sıralanması gerekir. Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz denilen C seçeneği bizim için doğrudur. Tamam mı? Unutmayalım. Bir sonraki sorumuza gelelim. Özellikleri verilen maden isteniyor. Nükleer santrallerde radyasyon sızıntısına karşı kullanılan bir madenmiş. Baritten bahsediyor. Suda erimeyen bir maden. Antalya, Kahramanmaraş, Muş ve Eskişehir'de de çıkarıldığı önemli yerler varmış. Nükleer santrallerde radyasyon sızıntısını e, önleme amacıyla kullanılan suda erimeyen madenimiz barit madenidir. Unutmayalım, notlarımız arasında bulunsun. ÖSYM bazen böyle e, çok değişik madenleri sorabiliyor. Sınavda gelebilir. Haritada yetişme alanında gösterilen tarım ürünü verilmiş. Bakın hem Güney Marmara'da, Ege'de, bir de Akdeniz kıyılarında, kıyı bölgelerinde yetişilen bir tarım ürünü bizim için. E, bu en fazla Ege'de, ikinci olarak Akdeniz'de yetişen zeytindir değil mi? Çünkü ayçiçeği deseydi mesela Güney Marmara, e, Trakya civarı verilirdi. Çeltik deseydi Karadeniz kıyıları vesaire, Batı Karadeniz verilirdi. Üzüm deseydi Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerinde yetişilebiliyor. Fındık deseydi Karadeniz kıyıları, Doğu Karadeniz'in bulunduğu alan verilirdi. O zaman bu zeytindir.
Ve değerli kardeşlerim son sorumuza gelelim. Aşağıda verilenlerden hangisi petrol rafine, e, rafinelerimizden biri değildir diyor. İzmir, Aliağa, e, Batman, e, İz, İzmit, İpraş ve e, Kırıkkale, Orta Anadolu petrol rafineleri arasındayken İstanbul, Ambarlı bir doğalgaz rafinerisidir. Burası bir petrol değildir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Toplamda yirmi beş soru çözdük ve şöyle Türkiye'nin ekonomisine, madenlerine, enerji kaynaklarına, sanayilerine e, ve ekonominin temel faktörlerine bakmaya çalıştık. E, bu şekilde dersimizi işlemiş olduk. Gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarla. Hoşça kalın diyelim.